Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sackboy oynuyoruz arkadaşlar. Örgüden bir tatlı bir şey işte. Ay şimdi tatlılığına bak. Anam mouse ne büyüdü böyle. Yapabiliyoruz bir şey. Yok şöyle. Sevimli bir oyun arkadaşlar. Büyük macera. 210 saat kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Başlayalım arkadaşlar. Oyna ayarlar. Oynaya başlayalım ve Şuprent'teki gibi yeni bir maceramıza başlıyor arkadaşlar. Bilgisayardan oyunlar ve tabletten de oyunlar devam edecek arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş, hiçbir fikrim yok yine. Yeni oyunlar bunlar. Yeni değil de işte tarihine göre. Bakalım bu ne? Bir dakika.
Şimdi sana çok özel bir yerden bahsedeceğim.
Şimdi
Bu yerin adı Hayalosfer.
Aa!
Bugüne dek akla gelen tüm yaratıcı düşünce ve fikirlerden oluşuyor.
Hayal Orada Türkçe konuşuyor ha.
Evet, buna senin fikirlerin de dahil.
Benim fikirlerime dair şey sakın oynamayın.
Ve bütün bunlar bir araya gelerek sanat dünyaya hayat veriyor.
Ne güzel konuşuyor.
Aa, burası ne kadar da huzurlu ve içten bir yer.
Bence çok karışık bir yer. Diyecek.
Hikayemiz sanat dünyanın en nazik ve girişken yaratıkları olan Serk halkının yaşadığı dokuma kasabasında başlıyor.
Ha, dokuma kasabasıymış bu.
Hele içlerinden biri var ki Sackboy ve kendisi oldukça tuhaf bir gün geçirmek üzere.
Sackboy niye şeyin resmini yapıyor ya? Uzay mekiğe mi gidecek?
Aa, sıcak bir hoş geldin gibisi yok.
Allah be.
Şu korkmuş ifadeye bakın.
Ana. Ben bunu bir yerde hatırladım.
Aa, içimi kıpır kıpır ediyor. Aa, eski dostum Vex'i tanımadığını sanıyorum.
Sackboy, Sackboy kaçsana evladım.
Biliyor musun? Kabusların ustası, Curcuna'nın efendisi, partinin neşesi.
Biliyorsun kabusların ustası. Curcuna mı?
Heyecan verici bir fırsat için buradayım.
Partinin nesesi. Aynen kanka.
Cidden bak, bayılacaksın.
Heyecan verici.
İsmi de Alt Üst Eder. Eğlence, heyecan ve dehşete hazır olun.
Alt üstü. Allah.
<laughs> Harika şeyler.
Sackboy ne bakıyorsun öyle? Reşime bakar gibi. Hadi kaç kaç.
Planları da çoktan hazır.
Planları çok.
Bana birkaç malzeme ve onları birleştirecek birkaç neşeli gönüllü lazım.
Aa. Hey.
Ne diyorsunuz?
Kaçsanıza ne bakıyorsunuz?
Tarih yazmaya hazır mıyız?
Normal onlar he diye kaçarlar oyuncular.
Tabii ki hazırız.
Neye hazırsınız? Allah.
<laughs>
Şişi kalk. <laughs> Altıcılar çok güzel. Allah Sackboy, Sackboy.
Çok şekersin. Cidden. Seni bu yüzden sonra sakladım.
Şimdi bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama karakter ve bütün karakterler anlatıcı bile Türkçe konuşuyor. Çok güzel bir şey olmuş. Coşkulu kahkaha. Ha ha diye gülüyor. Demire tutun. Aa, uzay mekiği şimdi çıktı hocam. Sonra ona bin kaç. Hayır. Durdu. Ay bebek gibi. Aç kapıyı, ne bekliyorsun? Aç.
Curcuna yaklaşıyor.
Gel.
Onu durduramazsın.
Curcuna yaklaşır, onu durduramaz. Allah. Aferin be Sackboy, kaç.
Sanat dünya benim olacak.
Seni güdü veç. Seni kötü veç. He, duraklatmaymış. Geç yokmuş ama. Aha. Büyük macera. İlk bölüm herhalde, bilmiyorum. L mi? Tamam. Enter. Neye başlayacağız? G. Bakalım nasıl bir oyun. Allah. Bu arada Steam'den indirdim ben bu oyunu. Ay, çok çarpıyordu bir yerler. Biz nereye geldik? Hadi oynatalım. Ay. Mouse'la oynanılmıyor arkadaşlar bu oyun. Ne yapacağız? Aa, ne yaptı bir yerde? O değil. Bütün tuşlara basıyorum. Şu an hiçbir fikrim yok oyunda. Bakalım şu. Aha. Hangi tuşa bastım? Buldum. J mi o? Vallahi J. Çekilin yolumdan. Hareket ettirmek çok zor. Aldım. 200 mü? Balon patlatırım işin gibi, ne abanıyorsun? Şunlar al. Ha, orada.
Şunların bu ne? Hı. Bakalım şöyle bir gidelim. Mouse'la vurulsaymış daha iyi olurmuş ha. Böyle oynamak çok zor. Allah! Bu zıplatıyormuş demek. Yuhuu. Ama tutundu bizim. Vur bakalım. Ih. Başka tuş var mı? Yok. Ha, cam var. Şu. Buradan cambaz gibi nasıl yürüyor? Ha, kayıyoruz. Kayıyorum ya. Dur, şurada bir şey var. Hadi bakayım. Bu arada bu kumandayla oynanan bir oyun değil mi? Ben çok saçma şeyden oynuyorum. Uçurumlara düştük galiba. Orada ben yol var zannettim. Aa, tutun tutun. Heh. Aa, yürüyoruz. Yürüyoruz. Zıplaya zıplaya. İyi. Karşıya nasıl düşeceğiz şimdi? Düştü. Bak zıpla. Aa, tutunduk yalnız. Buraya çıkılmıyor değil mi? Kayıyoruz ya. Aa, bir dakika. Aa, kırdık vallahi. Sana da vurayım mı? Bak şu sallanan şey var ya. Of, vuramıyoruz onu. Canlı gibi görünüyor ama duvarda bir şey işte. Ne açılıyor? Ne açılıyor ne? Ay! Ben vurma tuşuna basarken sen niye ileri gidiyorsun? Zıplaya zıplaya gidiyoruz bakalım bu ne? Ha, hayali bir kuş herhalde. Şunlara da vuralım. Allah. Kontrolleri çok zor ya klavye. Mouse'tan. Mouse'a gerek yok da. Şu an ben klavyeyle oynarım. Ah, vuramadım. Balon gibi var ya. Çok eğlenceli şunların sesi. Hadi bakayım. Şurada var. Boink boink. Dur lan, vuramıyorum. Allah. Duvara çarpmış gibi. Yeah. 900.
Hey, bütün top. Şöyle bekleyelim. Onlar bize döne döne gelecek. Bunun peşinden gitmemize gerek yok. Ekran oraya kayar mısın biz? Oradan ne yapacağız? Oradan cambaz gibi geçmeyeceğiz mi? Evet, öyle geçeceğiz. Ya arkadaşlar niye böyle? İpin üzerinde gitmiyor mu? Allah Allah. Hadi biraz da tamamdır. Yürüyemiyoruz arkadaşlar. Ölçüsüne kadar alıyorum. Biraz basacağız. Yuh be. Geçemiyoruz işte o ip üstünde yürüyemiyoruz. Aa, o ne? O kadar. Biz de onu ben yapmıştım. Bir tane tamam. Ben onu yapmıştım. O kadar. Bu tokat atmaymış. Yo. O zaman Osman tokatı atalım buna. Hadi dur. Bu ne? Hayır. Ne ya? Aa. Bu neydi ya? Hadi bakalım. Ay yine bu asaymış. Tokat atarak gideceğiz. Hadi bakalım zıpla. Ona da mı tokat atacağız? Bir dakika. Dur. Vallahi nasıl biliyorum. Tamam o zaman. Şunlara da şöyle. Oo, dur şu bayağı büyükmüş. Ama hiçbir şey vermedi. O ne? Çiçek mi o yine? Hadi bakalım zıplıyoruz. Hocam beni bu uzaya gönderdi. Hayır. Ha, bunlar canavar mı? Ağzına. Bu kadar kalıcı. Ne? Bu da mı? Ne kostüm parçası. Ne canavarlar ne? Bu neymiş? Bir ne bileyim ben. Çift mi?
Sol shift ne ya? Hey, dur. Dur nereye diyor? Oraya mı açacağız? Tamam. Hadi bak. Buraya. Yani 5 saattir uğraşıyoruz ya bu şey için. Yani şu an özel güç falan vermesi lazım. Abi ne? Dur çıkabilir miyim? 2 dakikada tuşları unuttum bu arada. Tamam. Hayır aşağı düş. Aşağıda canavarlarımız var. Oraya bir hello yapacağız. Hello. Hadi bakayım. Aa kılıççı. Bakalım. Ay önümü göremiyorum ha. Tamamdır. Buraya yine tokat atacağız. Ama dur ilk önce şu puanlarımızı alalım. Buradan da çıkabiliriz. Ben niye öyle tokat atmaya uğraşıyorum?
Gelme. Kurbağalar bırak bırak. Kurbağa mısınız ne işiniz? Tokat atma antrenman mı yapıyorum? Ne yapıyorum? Yeter bu kadar. Elimiz acıyor sonra. Aa. Tokat atma antrenmanı gücü. Tamam artık daha iyi tokat. Artık avucumuzun içiyle tokat atıyoruz arkadaşlar. Bak şimdi ya. Artık bir şey bir şey. Recep İvedik gibi. Tamam. Kırılacak şeyleri de kıralım. Üçte ne var? Yuhu. İçine gir diyor, anladım. Tamam anladık ya. Hadi. Tut bizi. Ne oldu şimdi?
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu bir hayalperest küresi.
Uy.
Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu. Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın.
Oho, daha ne çok toplayacağız.
Sizi durdurmak için buradasın, değil mi?
Ne sandın?
Evet, tamam ama kabusların o karanlık ve kötü enerjisine dair bilmen gereken bir şey var.
Ne?
Curcuna. Vex, Curcuna'yı tüm sanat dünyaya yaymayı planlıyor. Şimdilik onu kimse ona engel olamasın diye de dağın zirvesine giden yolu kapatmak için kullanıyor.
Curcuna ne ya? İlk başta söylüyordu.
Neyse ki o fena şeye karşı koyabileceğiz. Elinde tuttuğun şeyle. İçindeki saf merak ve yaratıcılık enerjisi, Vex'in karşına çıkan bütün engellerini ortadan kaldıracak.
Herhalde bir küre ortalığı yıkıp geçiriyor.
Bu kürelerin peşine düşmelisin.
Şimdi ben şu dünya küresini bulayım da evimizi bir atışta yıkayım.
Maceran için çok önemliler. Kaderin için çok önemliler. Tüm bu... Her neyse işte sen mevzuyu anladın. Sonraki görüşmemizde sana büyük kozmik sırlar vereceğim. Biraz da kendimden bahsederim. İsmimden mesela, adım Scarlett. Daha da önemlisi varoluş hikayenin hakikatinden bahsedeceğim.
Düşmeseydin keşke. Hadi alalım bu çok güçlü şeyi. Tamamlandı. Ne tamamlandı? Böyle mi? Hadi bakalım. Gidelim oraya. Bölüm tamamlandı.
Of. Pepra notu mu motu mu ne yazıyordu orada? Peynir değil mi? O da eksi. Tamam, bu bölümü tamamladık herhalde. Tekrar oynaya başlayacağız o zaman. Bu şekilde. Tamam, altta bir şey verecek. Ha. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun yani bu videoluk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sackboy'un devamını istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.